Merhabalar, bu videoda sizlere görmüş olduğunuz gibi bir tane spot led tamir işlemini göstermeye çalışacağım. Şu an elimde gördüğünüz 18 wattlık bir spot led. Bu şu anda çalışmıyor. Şöyle bir trafoyu ben daha önce hazırlamıştım. Ucu ise fiş şeklinde. Böyle pratik bir şekilde bir trafoyla bağlantısını sağladım ki testlerimiz kolay bir şekilde gerçekleşsin. Hemen şöyle onun da fişe bağlantısını gerçekleştiriyorum. Şimdi bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi burada ledimiz hiçbir şekilde tepki vermiyor. Hemen buradan trafosundan ayıralım ve şöyle öncelikle bir açıp fiziksel olarak bir kontrol işlemini gerçekleştirelim. Bakalım spot ledimizin problemi neymiş? Bir kontrol edip bunu bulmaya çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi buradaki ledimiz şerit led şeklinde döşenmiş. Daha çok genelde çipler üzerinde olan bir metal plakaya yerleştiriliyor. Fakat bu spotta gördüğümüz gibi böyle şeritsel bir led çekilmiş. Bu ledler seri bağlı olduğu için bir tane çipinin yanması veya patlaması dolayısıyla bu ledin yanmamasına sebep oluyor. Şurada aslında fiziksel olarak ben tespit ettim ledi. Gördüğünüz gibi şurada bir tane ledimiz var ve bu ledin şu orta noktasında siyah bir nokta olduğu görülüyor. Eğer videoda da çıkıyorsa şöyle odaklanmaya çalışalım. Hatta şöyle yaklaşalım. Evet, gördüğünüz gibi siyah bir nokta ledin üstünde görünüyor. Şuradaki çipimiz patlamış durumda. Hemen fiziksel olarak aslında bunun tespitini gerçekleştirdik. Tespit etmek için şu yöntemi de kullanabiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir tane breadboard var. Bir tane 18650'lik bir pilim var. Artı ucunu şöyle kırmızı noktaya, eksi ucunu ise şöyle mavi noktaya yerleştirdim. Buradan jumper'la uç alıyorum. Bu çünkü biraz daha pratik oluyor bu sebeple. Artı ucunu da herhangi bir ledi patlatmamak için 220 ohmluk direnç taktım. Bu riski önlemek için. Burada normalde pilimiz 4.2 volttur full voltaj durumunda. Normal değeri ise 3.7'dir bu pilin. 18650'lik piller, bildiğiniz piller. Şurada da 220 ohmluk bir tane direncim bulunuyor. LED çipini patlatmamak için veya hasar vermemek için bilerek o direnci kendim yerleştirdim. Şimdi multimetre ile öncelikle voltajımızı ölçelim. Bakalım istediğim değer gelmiş mi? Evet, voltajımız var. Multimetrede görülüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bununla çipleri kontrol edebiliriz. Fakat ben zaten fiziksel olarak direkt aslında burada hasarlı olan çipi buldum. Normalde şöyle baktığımızda Artı ve eksiği doğru bir şekilde yerleştirdiğimizde düzgün bir şekilde yanması lazım. Şöyle hemen bir test yapıyorum çipimde. Evet, çeviriyoruz. LED'ler kutupludur. Eğer artı ve eksiği yanlış yerleştirirseniz yanmazlar. Gördüğünüz gibi test ettiğimde bu iki çip aynı anda yandı. Şurayı kontrol ediyorum. Evet, bu çipte hasar olduğu görülüyor. Bu zaten fiziksel hasarlı, direkt görünüyor üstünde patlamış şekilde. Bu ikisini test ettik. Şuradan bir testimizi gerçekleştirelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde çipler yanıyor. Bunlar da kendi aralarında seri bağlı olduğu için muhtemelen bu çalışmadığı için bu da çalışmıyor. Şöyle test ediyorum. Bunun da patlamış olduğu görülüyor. Gördüğünüz gibi. Bakın şu anda çalışmıyor. Ama diğer çipleri de gördüğünüz gibi hangisine değdirirsem değdireyim direkt çalıştıklarını görebilirsiniz. Zaten fiziksel olarak kontrol ettiğimde hasarın direkt burada olduğunu ben söylemiştim. Görülüyor zaten. Burada en başta olduğu için ne yapabiliriz? Eğer ki biz buraya bir atlama kabloyla burayı es geçip buraya bağlantımızı verirsek bu durumda bu LED'i ne yapmış oluruz? Tamir etmiş oluruz. Hemen şöyle, maalesef bunları da çok ince yapıyorlar. Bir uç bulup bu uçtan voltajı vereceğim ben. Aslında şurada LED'in ucundan verebiliriz ya da bu iç kısımdan bir noktadan biraz sıyıralım. Bakalım lehim tutabilecekse o alandan bağlantımızı verebiliriz. Hemen o kısmı bir miktar kazıyacağım ben. Şöyle LED'in üstünden burada bakır plakaya ulaşmaya çalışacağım. Ben buradan voltajı vermeye çalışacağız. Lehimlemeye çalışacağım. Ben bir atlama kablo vereceğim ben buna. Evet, şöyle tabii üstünde naylon kaplama olduğu için naylon kaplama maalesef lehim tutmaz. Evet, şöyle bağlantıyı verebiliriz. Ama öncesi isterseniz bir test edelim. Ben trafomu takıyorum. Yani adaptörümü takıyorum. Bir tane jumper kabloyla bunun testini gerçekleştirebilirim. Tamir etmeden önce bir kontrol ediyorum. Bakın atlamamı vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi voltaj geldi. Şu anda aslında yanıyor. Benim trafom muhtemelen buna düşük geldiği için bunu çalıştırmıyor. Birazdan bunun kendine ait trafosunu da bağlayıp işlem yapmaya çalışacağız. Bakın atlamayı verdiğimizde ledlerimizin çalıştığı görülüyor burada. Şöyle Başka çiplerden de testimizi yapalım. Bakın görüyorsunuz buraya kadar çipler sorunsuz çalışıyor. Demek ki buraya bir atlama kablo verirsek problemsiz bir şekilde ne yapabiliriz? Bu iki tane çipi devre dışı bırakmış oluruz. Bıraktığımızda buradaki problemi bu şekilde aşmış oluruz. Ben hemen bunun kendi trafosuna bakacağım. Daha sonra ise bu atlamayı vermeye çalışacağız. 18 wattlık bir trafo buldum. Yani adaptör. Şimdi buraya bakıp bağlayacağım ve direkt prize takacağım. Böylece testimizi yapmış olacağız. Yani daha sağlıklı bir test olacak. Çünkü diğer kullandığım adaptör yani trafo bir miktar düşük. Ve böylece bu trafoyla da 18 wattlık ledleri kontrol etme şansına sahip olmuş olacağım. Hemen bağlıyorum. Tabii bunu direkt prizin içerisine de yerleştirebiliriz ama deneyimsiz kullanıcılarda risk oluşturabilir. Dolayısıyla böyle bir yöntem kullanırsanız daha sağlıklı olacaktır. Tabii ben kabloyu kısa tuttum fakat bu kablo uzatılabilir. Evet, bağlantımızı yaptık. Şöyle getiriyorum. Evet, gayet kısa bir fiş oldu gördüğünüz gibi. Ama ben denemek için kullanacağım. Zaten benim üçlü prizim yanımda. Dolayısıyla eski trafoyu çıkaralım. Yenisini takıyorum. Taktım. Şimdi burada trafo değişikliği yapacağım. Yani adaptör değişikliği yapıyoruz. Kimisi trafo diyor buna, kimisi adaptör diyor. Şimdi testimizi gerçekleştirelim. Evet, voltaj geliyor ama düşük kalıyor. Evet, her modelde değişiklik gösteriyor. Bu trafolar buna için düşük kaldı. Muhtemelen kendi trafoları daha güçlü olarak çalışıyordur. Benim trafolarım yani adaptörlerim düşük kaldı bu sistem için.
Evet, bakın sönük yanıyor. Yani normalde bunun oldukça gür yanmalar gerekiyor. Orijinal trafosu da maalesef elimde yok. Bir arkadaşımızdan aldık bunları. Ama biz bu onarımdan sonra büyük ihtimalle bu ledlerimiz doğru bir şekilde çalışacaktır. Ben farklı bir trafoda denedim ama bu trafolar maalesef bununla uyumlu değilmiş. Evet, spot ledimize atlamamızı verdiğimiz zaman şu noktaya ledimiz düzgün bir şekilde ne yapacaktır? Çalışacaktır. Buradaki adaptör uygun olmadığı için haliyle sönük yanıyor. Ama uygun adaptörde kesinlikle doğru bir şekilde tamamen düzgün bir şekilde çalışacaktır. Biz hemen şimdi buradaki kablomuzu buradan söküp buraya verdiğimizde atlamamızı gerçekleştirmiş olacağız ve böylece spotun tamiri gerçekleşmiş olacak. Hemen şöyle, evet, şurada gördüğünüz gibi lehim makinemiz ısındı. Hemen şuradan kablomuzu ayırıyoruz. Ayırdık. Yeni noktaya lehimleyeceğiz. Lehimlemeden önce bir miktar pastayı sürüyorum. Sürdükten sonra buraya bir miktar lehim değdirelim. Evet, daha sonra kablomuzu buraya lehimleyelim şimdi. Evet, kablomuzu lehimledik. Şimdi artık ne yapabiliriz? Bu ledin tamir işlemi gerçekleşti. Evet, son plakamızı da yerleştiriyoruz buraya. Evet, şimdi yeniden bir test edelim. Çok sönük yanıyor. Algılamayabilirsiniz. Çünkü bu adaptör buna göre değil. Evet, çok fazla sönük yanıyor. Dolayısıyla algılamak pek mümkün olmuyor. Diğer bir adaptörle deneyelim. Evet, bunda da oldukça yine sönük çalışıyor. Aslında yine bunun tamiri gerçekleşti. Elimde bunun orijinal adaptörü olmadığı için dolayısıyla parlaklığını test edip gösteremiyoruz. Ama bu spot ledin de tamiri gerçekleşti. Düzgün bir şekilde artık ne yapacaktır? Kendi trafosuyla, yani adaptörüyle çalışacaktır. Evet, bugün de yine bir spot led tamirini gördük. Başka ders ve videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.